Ülkemiz tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüse karşı amansız bir mücadele verirken Kağıthane Belediyesi olarak bizler de aynı kararlılıkla gece gündüz çalışıyoruz. Ülkemizde pandemi vakalarının görüldüğü ilk günden itibaren oluşturduğumuz 250 kişilik özel ekibimiz 24 saat süresince mesai mefhumu gözetmeksizin çalışıyor. Kağıthane Belediyesi olarak temizlik, dezenfekte, denetim ve sosyal desteklerin ulaştırılması noktasında sahada koronavirüsle dört koldan mücadele ediyoruz. Kağıthanemizin tüm mahallelerinde, ana cadde ve ara sokaklarında detaylı temizlik ve dezenfekte çalışmalarını gerçekleştirdik. Özel sismik dezenfekte aracımızla mahallelerimizde havayı, otobüs duraklarını, bitki ve kent mobilyalarını virüsten arındırdık. Bu süreçte belediyemize ait hizmet binaları, tüm kamu kurumları, ibadethaneler, parklar, hastane ve aile sağlığı merkezleri, taksiler ve toplu ulaşım araçları belediyemizce dezenfekte edildi. Vatandaşlarımızdan gelen talep doğrultusunda 10.000'e yakın iş yeri ve binanın da detaylı dezenfektelerini gerçekleştirdik. İlçemizdeki ilk, orta ve lise düzeyindeki tüm okullarımıza 60 ton temizlik malzemesi dağıttık. Vatandaşlarımızın koronavirüsten korunmaları için bugüne kadar 650 bin maske ve 130 bin kolonyayı vatandaşlarımızın evlerine ücretsiz şekilde teslim ettik. Vatandaşlarımızın sağlıklarını korumanın yanı sıra sosyal desteklerimizle de yanlarında olduk. 35 bin ihtiyaç sahibi ailemize temel gıda malzemelerinden oluşan erzak desteğinde bulunduk. Sokağa çıkma sınırlaması bulunan 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımızdan yalnız ve hasta olanların bu süreçte her türlü yaşamsal ihtiyaçlarını karşılıyor, ambulans hizmeti, günlük sıcak yemek temini, market ve eczane alışverişlerine yardımcı oluyoruz. Pandeminin yayılması ve bu süreçten hiçbir vatandaşımızın zarar görmemesi için denetim faaliyetlerini azami seviyeye çıkardık. Ekiplerimiz kapalı olması zorunlu işyerlerinin kontrolünü gerçekleştirirken açık olan iş yerlerinde sosyal mesafeye, temizlik ve hijyen kurallarına uygunluğunu denetledi. Özellikle fırın ve marketlerde fiyat kontrollerini sıkı tutan ekiplerimiz pandeminin vatandaşa yansıyabilecek dolaylı zararlarını önlemiş oldu. Koronavirüsle mücadelede tüm iletişim kanallarını etkin kullanarak vatandaşlarımızı konuya ilişkin bilinçlendirdik. Pandeminin mental etkilerinden vatandaşlarımızı korumak için alanında uzman psikologlarımızla ailelerimize telefon üzerinden terapi hizmeti sunduk. Sokaklarımızda ve sosyal medya platformlarında renkli etkinlikler düzenleyerek evinde kalan ailelerin moralini yüksek tutmaya çalıştık. Özel günleri unutmayarak en güzel hediyeleri 7'den 70'e komşularımızla paylaştık. 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımızı ziyaret ederek hatırlarını sorduk. Onları uzaktaki sevdikleriyle internet üzerinden görüntülü görüştürdük.
Bu süreçte sokaktaki can dostlarımızı da unutmadık. Sokağa çıkma sınırlamasından dolayı boşalan sokaklarda can dostlarımız yemek bulmakta güçlük çekmesinler diye besleme çalışmalarımızı arttırdık. Pandemi sürecinde 4000 kilogram mama dağıtırken 520 sokak hayvanının muayene ve tedavisini gerçekleştirdik. İnanıyoruz ki Türkiye olarak birlikte bu zor günlerin de üstesinden hep beraber geleceğiz. Bu günler de geçecek ve özlediğimiz o güzel günlere yeniden kavuşacağız. Koronavirüse karşı hep birlikte mücadele ederek birlikte başaracağız. Biz sahadayız. Siz yeter ki evde kalın.